Merhaba Mira El Mundo kanalının değerli takipçileri, kanalıma hoş geldiniz. Videomuza geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Görmekten keyif alıyorum. Barış Baktaş ve Yağmur Yüksel'in aşkı nedeniyle yeni projeleri skandala dönüştü ve 2025 TV sezonu daha başlamadan en büyük fırtınasını yarattı. Çalışkanlığı, ekrandaki karizmatik duruşu ve projelere olan tutkusuyla tanınan Barış Baktaş, bu kez sadece yeteneğiyle değil, aynı zamanda azmiyle de gündemde. Ancak bu kez yanında Türk televizyonlarının parlayan yıldızı Yağmur Yüksel de var. Üstelik bu ikisini aynı projede bir araya getiren gelişmeler de pek alışıldık değil, perde arkasında yaşananlar ise adeta bir skandallar zinciriydi. Her şey o şartla başladı. Yağmur yağmasa giderim. Henüz ismi belli olmayan ancak 80'lerde geçen dramatik bir aşk hikayesini konu alacak yeni dizi projesi, daha başından itibaren büyük ses getireceğinin sinyallerini veriyordu. Ancak yapımcı ve yönetmenin beklemediği bir olay olayların seyrini tamamen değiştirdi. Başrol için düşünülen Barış Baktaş tek bir şartla imzaladı: Yağmur Yüksel olmadan bu projede yokum. Barış'ın bu açıklaması yapım ekibini şaşırttı ve onları zor bir karar alma noktasına getirdi. Çünkü dizinin yönetmeni öncelikle başka bir oyuncuyu düşünüyordu. Ancak Barış'ın tavrı setin havasını bir anda değiştirdi. Bu durum yönetmenle Barış arasında bir toplantı sırasında şiddetli bir tartışmaya yol açtı. Ticari çıkarlar uğruna işimin kalitesini riske atmam. Barış, bağıran yönetmene tek cümleyle yanıt verdi: kararlarınıza Yağmur dahil değilse ben gidiyorum. Barış'ın toplantının ortasında seti terk ettiğine dair söylenti sektörde deprem etkisi yarattı. Yapım ekibi projeye birkaç gün ara verdi, hatta iptal etmeyi bile düşündü. Ama bu sadece profesyonel bir kriz değildi, perde arkasında duygusal bir bağ da oluşmaya başlıyordu. Yağmur'dan duygusal açıklama: Barış'ın beni sevmesi çok sevindim. Yağmur Yüksel'in kriz anında yaptığı açıklama olaylara duygusal bir boyut kattı. Özel bir röportajında şunları söyledi. Barış'ın benim için bu kadar çok mücadele ettiğini bilmek beni çok duygulandırdı. Ekrandaki bağımızın özel olduğunu hep düşünürdüm ama onun için bu kadar önemli olduğumu bilmiyordum.
Bu açıklama ikilinin sadece profesyonel anlamda değil, kişisel anlamda da yakınlaştığı yönündeki söylentileri ateşledi. Hatta dizinin senaryosunun ilk okumalarında ikili arasındaki uyum yönetmeni bile etkilemişti. Sahne arkasındaki dinamikler. 3. bölüm, Tutku ve Gerçek Bağlılık. Yağmur'un başrolde yer almasına ilk başta karşı çıkan yönetmen, son röportajında fikrinin nasıl değiştiğini şöyle anlattı. Senaryoyu okuduğum ilk dakikadan itibaren aralarındaki bağı gördüm. Onu görmezden gelmek imkansızdı. İdeal eşini bulduğuna ikna olmuştu. Yağmur'un projede yer alması sadece oyuncunun bir tercihi olarak değil, aynı zamanda projeye ruh veren bir tercih olarak da değerlendirildi. Yapıma yakın kaynaklar.